Tarihi yapısı korunarak restore edilen Kadıköy'ün simgesi Moda İskelesi İBB Miras ekiplerine ödül getirdi.
Gurur duydum. Çok hoşuma gitti.
Burası hoş oldu, güzel bir şey oldu.
Metruk bir yerde kullanılmayan, atıl.
Moda iskelesini bakımsızlıktan ve ihmallerden kurtardık. Kent hayatının aktif bir unsuru haline getirdik.
Bir bakar mısınız, o kadar çok insan yararlanıyor ki. Sürekli bir sirkülasyon var.
Çok güzel şehre bir kazanç oldu bu iskele.
İnsan burada hani derdi olsa bile derdini unutacak bir alan yani. Ortam on numara.
Kütüphane, kafe, teras ve çalışma alanlarıyla mekan yeniden kent hayatının bir parçası haline geldi.
Muhteşem buldum, çok güzel. Kitap okuyorum, çok keyifli. Modada bir gün geçireceğim bugün. Çok güzel bir ortam, harika bir yer. İlk defa geliyorum.
Yani yeni keşfetmiş olmamızın burukluğu da var. Keşke daha önce keşfetseydik.
Buraya gelen her insanın belli ki hedefi iyi vakit geçirmek. İçeride kitap okuyanlar, burada kitap okuyanlar, güneşlenenler.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi restorasyonla birlikte iskeleyi de yıllardır ayrı kaldığı İstanbul vapurlarıyla buluşturdu.
Aynı zamanda da iskelemiz de açıldı. Hem güzel güzel kitaplarımızı alıyoruz, istediğimiz gibi okuyoruz, keyfimizi yapıyoruz. Daha ne olsun?
on altı milyon için çalışıyoruz.